Sevgili Taktik Manya izleyicileri, bu hafta Futbol Ekonomisi programımızda konuğumuz uzman Sayın Devrim Danyal. Hoş geldiniz stüdyomuza.
Çok teşekkür ederim. Nazik davetiniz için de çok teşekkür ederim.
Evet. Şimdi Devrim Bey, öncelikle çok teşekkür ediyoruz konuğumuz olduğunuz. Çok hareketli bir ekonomi piyasası var. Biz de futbolun ekonomisine biraz değinmek, aslında bu konuda bilgi sahibi olmak isteyen takipçilerimize de bilgi vermek istiyoruz. Öncelikle TED Talks'taydınız. Orada eğitimlerinizden bahsediyorsunuz. Bize böyle bir kısa, tabii TED Talks'lar da çok merak ediliyor. Bu piyasada da gereği bayağı bir bilgi alabiliyoruz. Neler geçti, konu başlıklarınız nelerdi TED Talks'ta?
Özellikle TED Talks'lar biliyorsunuz belirli bir orada inovatif fikirleri paylaşmak üzerine kurulmuş olan sohbet ortamları. Orada 20 dakika içerisinde karşınızdaki insanlara mümkün olduğunca o dönemin o konuyla ilgili, konumuz hazinelerdi. O ekonomiyle de bağdaştığı için geçmiş dönemden gelecek süreçlerin içerisinde o ekonomi nasıl şekillenecek, bunlarla ilgili birkaç fikir verdik. Birkaç geçmiş dönemden günümüze gelene kadarki süreçlerin içerisinde nelerin nasıl değiştiğine dair fikirler ortaya koyduk. Keyifliydi. Sonrasında bu insanların almış olduğu oradaki fikirlerden kendi iş alanlarına ya da kendilerine bireysel olarak katkı sağlamaları tabii ki ana amaç olarak görünüyor. Ama özellikle günümüz teknolojisi ve günümüz ekonomik yapısı doğrultusunda da globalin dışına çıkamıyorsunuz. O yüzden demin de belirtmiş olduğunuz gibi Fed'in açıklamış olduğu kararlardan TED Talk'lara kadar arka planda birçok şey sizin o hakimiyetinizi ya da oradaki oyun düzeninizi değiştirir halde mümkün olduğunca da bunların hepsini öğrenir, hepsini dinler, hepsinin üzerinde bir kendinize ait bir yol haritası çizmek isterseniz bu tip imkanlar oldukça faydalı oluyor.
Evet, evet. Biraz daha yapay zekaya değinmek istiyorum. Direkt böyle bir giriş yapmak istiyorum. Ne düşünüyorsunuz şu an yapay zeka spor ve futbol ekonomisine de etkileri ve gelecekte yönelik düşünceleriniz neler bununla ilgili?
Dijital dönüşüm süreçleri biliyorsunuz bizim kağıttan 0-1'lere olarak nitelendirdiğimiz tamamen dijital süreçlere geçişimiz olarak adlandırılırken şu anda artık o süreçler 2000'in öncesinde kalıp günümüzde daha fazla blok zincirle, kripto paralarla, kripto varlıklarla, NFT'lerle ve en sonunda işte yapay zeka ile birlikte örtüşmeye başlar hale geldi. Temel prensip şu anda Web 3.0 adını vermiş olduğumuz bireysel bazda insanların kendi hakimiyetini eline alacakları şekilde bunlar daha fazla globale açılmaya başladı. Burada da yapay zekanın ve blok zincirin başrolde olduğunu çok ciddi anlamda görüyoruz.
Taraftar eğer bir spor hissesine yatırım yapmak istiyorsa, yani yatırımcı nasıl davranmalı, hangi sezonda nasıl hamle yapmalı ve öngörüleriniz var mı? Nasıl ya da hiç takip etmeyen biri nasıl başlayabilir?
Bugüne kadar Spor ekonomisi çok konvansiyonel yöntemlerle yönetilmiş durumda ve özellikle bizim de ona dokunmuş olduğumuz şu anda borsalara açılmış olan kulüplerimiz var. Bu kulüplerde birçok taraftara sahip olan bildiğimiz büyük kulüplerimiz. Ancak şu anda konvansiyonel sistemlerin dışında da yeni yeni gelir modelleri, yeni ekonomik düzenler hayatımıza girmeye başladı. Özellikle Web 3.0 dediğimiz o yeni yönetim ve algı yapısıyla birlikte artık hakimiyet bireylere inmeye başladı ve herhangi bir aracı olmadan bu merkeziyetsiz sistemlerle birlikte bizim günlük hayatta fan token olarak nitelendirdiğimiz taraftar tokenları gündeme gelmeye başladı.
Hı hı.
Arasında fark ne diye baktığınız zaman bir tanesini borsada, borsanın koymuş olduğu kurallar dahilinde siz girip bir menkul kıymet olarak alıp bundan yatırım bazında faydalanmaya çalışırken fan tokenlar yatırım olarak görünse de arka tarafta size farklı imkanlar da sunar hale gelmeye başlıyor.
Hı hı. Devrim Bey, hemen bir şey soracağım. Bu dediğiniz not aldım çünkü önemli bir konu.
Hı hı.
İşte taraftarı işte anketler şeklinde işte günün futbolcusu, hani hem pratik paraya dokunabilecek işte otobüs rengi vesaire dediniz ya.
Evet.
Bunu nasıl bir platform üzerinden taraftar ve kulüp bağlantılı geçirebiliyor? Yani bir böyle yazışma alanı veya hani application'dan mı bahsediyorsun?
Kesinlikle bir uygulaması var. Bu uygulamalarda dilerseniz takımın ya da kulübün kendisinin oluşturacağı bir uygulama bazında taraftarlara sunuluyor. Dilerlerse de global bazda, dünya çapında da bununla ilgili ön plana çıkmış olan firmalar var. Bu firmalar aracılığıyla da siz kulübünüzün yapacağı anlaşmalarda o taraftarınıza bu imkanları sunabilir hale geliyorsunuz. Bu tabii ki sadece Türkiye çapında değil, tüm dünya çapında da bilindik büyük kulüpler üzerinde de gerçekleşen bir şey. Yani siz yatırım yapmak istiyorsunuz, illa sadece bizim sınırlarımız içerisinde değil, dünyadaki farklı liglerde olan takımlara da tabii bunların da çoğu futbol kulüplerinden oluşuyor ama onun haricinde işte basketbolu, beyzbolu ya da diğer hani böyle farklı nitelendirebilecek gruplar içinde var.
Hmm. Hı hı.
O hem size dediğim gibi bir yatırım aracılığı sağlamış oluyor hem de orada kendinizi taraftar olarak, yani taraftarın da ana amacı nedir? Orada bir aidiyet hissetmek, oranın bir üyesi olarak sözünün en azından dinleniyor olması.
Hı.
Yani maçta taraftar olarak bağırdığımızda orada hem deşarj oluyoruz hem de takımımıza desteğimizi sunarken diğer taraftan da hem biraz yatırım olarak kulübe bir parça katkı sağlıyoruz hem de oradaki o kendimize aidiyet duygusuyla birlikte sözümüzün dinlendiğini görmeye başlar hale geliyor.
Kulüpler ekonomisi gereği borsalardan ve bu spor hisselerinden iyi kazanç sağlıyorlar mıdır sizce?
Borsalardan daha fazla kazanç sağlandığını görmeye başlıyoruz. Zira diğerine ulaşım çok daha kolay. Yani fan token olarak nitelendirdiğimiz o kulüplerin çıkarmış oldukları taraftar tokenları diğer Yerel borsalardaki uygulamalara göre çok daha geniş kitleye hitap ediyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de yani şöyle söyle, bugün bir takım olarak herhangi bir renge bağlı takım kulübün oluşturmuş olduğu takım taraftar token'ı dünyadaki herkese açık. O andan itibaren de siz gidip onu her istediğiniz noktadan alım satım yaparak yatırım bazında ya da o işte anketlere katılma bazında kullanabiliyorsunuz. Burada da en önemli nokta dilden, dinden, renkten, mezhepten, ırktan bağımsız olarak siz bütün bunun hepsini bir uygulamayla istediğiniz dilde o insanlara sunar hale geliyorsunuz ve bugün işte dünyanın herhangi bir noktasındaki herhangi bir takıma dünyanın herhangi bir noktasındaki yerden yurttan bağımsız olarak bir taraftar üye olabiliyor ya da ona gönül bağını bu şekilde sunabilir hale geliyor. Bu da tabii ekonomik olarak da bir artı değer sağlıyor kulübe.
Peki hemen hayata geçebilecek bir şey mi bu işte yapay zeka ile Messi'yi Dünya Kupası'ndaki o bahsettiğiniz takip?
Tabii bu sadece spor sektörü için değil, geçtiğimiz günlerde en çok bilinen üç boyutlu bir Metaverse ekosisteminde miting düzenlenmeye başlandı ve yani her nesil, her dönemin içerisinde orada artık siz onları bir yere çağırmaktansa siz onların o gençliğin, o ilgi gösterilen yerlerin ayağına gitmeye başlar hale geldiniz. Bugün yani bizi izleyen, dinleyen tüm seyircilerimizin de bilgisi olsun amacıyla şöyle bir örnek verelim. Bugün herhangi bir futbol stadında toplandığınız zaman işte 50 bin, 60 bin kişilik gruplara hitap ediyorsunuz. Aynı anda 7/24 öyle bir mekan ya da yapı düşünün ki içerisinde 500 bin, 700 bin, zaman geldiğinde 1 milyona yaklaşık insan olsun. Örnek verecek olursak bu Metaverse ekosisteminde bir konser düzenlendi. Bir rapçi Travis Scott toplamda 48 milyon kişiye ulaştı. Yani bu şimdi herkese kulağa kolay geliyor olabilir 48 milyon kişi ama temelde arka plandaki merchandise satışlarına bile bakarak, hani madem ekonomi konuşuyoruz, orada şapka satsan, kupa satsan ya da onunla ilgili orada bir hediyelik eşya satsan ve onu da bırakın 48 milyon kişiyi, konvansiyonelde 48 kişi sıraya girerek bu işi yaparken burada 48 milyon kişi sadece parmağınızın şu ucundaki bir tıka bakarak alışveriş yapar hale gelmeye başlıyor.
Evet.
Yani ekonominin nasıl düzenleneceğini, nasıl <clears throat> bizim hayatımızda yeni fonksiyonlar yaratacağını da buradan yeni bir bakış açısı getirebiliriz.
Şu anki spor ekonomisiyle ilgili son bir sizi toparlama yorumu olarak sizden ne alabiliriz? Türkiye'nin ekonomisiyle birlikte kulüplerin Bilet satışları, kombineler, belki store satışları, kurdukları teknolojik sistemler, işte belki application'lar biraz daha mı ilerleyebilir, kulüpler gelirlerini, maliyetlerini ve mali dengelerini bu teknolojik düzlemde yeni trendlerle nasıl arttırabilirler? Fikirleriniz var mıdır? Kapanışa bunları alalım.
Yeni teknolojilerin getirmiş olduğu özellikle bu bireysel süreçlerin içerisinde bizim şu anda bir taraftardan elde ettiğimiz gelir ya onlara bir merchandise ürünü satmış olduğumuz storelar, yani mağazalar ya da stadın içerisine maç olarak, bilet olarak satmış olduğumuz gelirler. Ama bunun haricinde taraftarlar bize 7/24 ilgi gösterir hale gelebilirse biz bunları 7/24 onlardan bir sadece gelir kaynağı olarak değil, onları da mutlu edecek şekilde win-win mantığında her iki tarafı da mutlu eder pozisyona gelirsek orada herkes daha gönüllü olarak bu işin içine girecektir.
İzleyicilerimizin soruları varsa yorumlara bekliyoruz. Mutlaka Devrim Bey, siz de YouTube kanalımızda Taktik Manya'ya üye olup acaba beğenip aynı zamanda gelen soruları da belki yorumlardan yanıtlıyor olursunuz.
Bildirimleri de açayım.
<laughs> Bildirimleri de açalım lütfen.
Tamam, süper.
Sevgili izleyiciler, kanalımızı beğenip abone olmayı lütfen unutmayalım. Değerli konuğumuz Devrim Danyal bize hem spor, futbol ekonomisi hem değişen gelişen dünyanın yeni trendleriyle ilgili bilgilendirdi. Yapay zekaya, blockchain'e, fan token'a pek çok konuya değindik. Sizlerin de soruları ve katılımlarını bekliyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.